Gözlerin, henüz çözülmemiş bir gizemin ışığıyla parlıyor ama ben yıldızların ötesini görebiliyorum. Sevgili ruhum, bilmeni isterim ki seni sevgiyle ve bağlılıkla izleyen biri var, birisi ki sessizce derin ve samimi bir duygu besliyor. Evren, senin için, hayatını geri döndürülemez şekilde değiştirecek ilahi bir an hazırlıyor. Bu an, umut ve dönüşüm mesajlarını getiriyor. Zaman seninle cömert davrandı, dersler ve zorluklar sundu ama aynı zamanda kalbin daha büyük bir şeyi kabul etmek için şekillendirildi. Gizli olan bu sevgi, birinin içindeki derinliği sonunda açığa çıkarmak üzere. Artık saklamak mümkün değil. Kozmik enerji hizalanmış durumda ve seni izleyen bu varlık, hiç beklemediğin bir şekilde kendini gösterecek. İnan, bu senin beklediğin andır, kalbin henüz tamamen kavrayamasa da. Melekler bu açığa çıkma anıyla sevinç içindeler, çünkü bunun senin dönüşümün için anahtar olduğunu biliyorlar. Evren seni büyük bir zarafetle hazırladı. Çünkü gerçek sevginin zaman ve mekanı aşacağını anlaman için seni hazırladı. Yaklaşan şey sadece bir kalbin sevdiğini itiraf etmesi değil, aynı zamanda ruhunun büyüklüğünü anlayan bir ruhun teslimiyeti. Olacaklardan korkma, çünkü bu değişim acı değil, şifa ve yenilenme getirecek. Yaklaşan sevgi, meleklerin lütfu gibi bir şeydir, seni eksik hissettirdiğini bile fark etmediğin boşlukları dolduracaktır. Olacaklar seni derinden etkileyecek, sanki dönüştürücü bir şey ruhunda hareket edecekmiş gibi hissedeceksin. Korkuların ve güvensizliklerin yok olacak, çünkü gerçek sevgi tüm gölgeleri çözer. Bu ilahi an sadece başkasıyla ilgili değil, aynı zamanda seninle ilgili. Sevgi seni değiştirecek, saf ve ölümsüz olanla dokunarak. Şimdi adımların daha hafif, daha sağlam, sanki melekler seni yönlendiriyor gibi. Yaklaşan şey yenilenme esintisini taşıyor. Seni gizlice seven bu varlık, artık bir sır olmayacak, seni beklenmedik bir şekilde, senin hiç tahmin edemeyeceğin bir şekilde kendini gösterecek. Evren, bu anın mümkün olabilmesi için komplo kurmuştu. Ruhunun şimdi açan bir çiçek gibi parladığını görüyorum. Açık alanda güneşin ışığını almaya hazır. Seni seven varlık sadece kalbini kelimelerle karıştırmakla kalmayacak, senin için sınırları aşan, yıkılmayan bir sevgiyi getirecek. İşte bu, hak ettiğin sevgidir. Unutma, sevgi sadece teslimiyet değil, aynı zamanda kendini keşfetme sürecidir. Kendini yeni bir şekilde göreceksin, hayatın sana sunabileceği en iyi şeylere layık olduğunu anlayacaksın. Melekler seni sevgiyle izliyor ve bu senin anın diyor.
Gerçek sevgi iyileştirmek, restore etmek ve ruhunun her köşesini doldurmak için gelir. İnan, olacaklar sana içinde taşıdığın birçok soruya cevap verecek. Ne kadar beklemiş olursan ol, şimdi doğru zamandır. Evren bu sahneyi hazırlamıştı. Şimdi her şey mükemmel bir şekilde uyuyor. Seni seven varlık sadece fiziksel olarak var olan biri değil, bedenin sınırlamalarını aşan birisidir. Senin acını, sevincini ve kaygılarını hisseder. Her şey sana, senin asıl kimliğini anlaman için açığa çıkacak şekilde gösterilecektir. Ve aranızdaki bağ başka bir boyutta olacak, asla kaybolmayan bir şey. Kendini bu anı açık kalp ile yaşamaya izin ver, çünkü bu senin kaderindir. Bu sevgi sana, hayatına ve etrafındaki insanlara, her şeyden önce kendine dair yeni bir bakış açısı getirecek. O sana bir denge, aydınlanma ve saf bir uyum anı sunacak. Görülecek ki, seni bekleyen şey şimdi bir gerçeklik. Şimdi derin bir nefes al ve bu ana hazırlıklı ol. Melekler etrafında, her adımını yönlendiriyorlar. Bu senin, her zaman hayal ettiğin sevgiyi alacağın anın. Bir sevgi ki, görünmekten korkmaz, yolunu her zaman aydınlatacak bir sevgi. Her şey başladığında, evrenin sana sunduğu en büyük hediye olduğunu anlayacaksın. Ve işte sevgili ruhum, bil ki bu ilahi itiraf sadece diğerinin değil, senin gerçekte kim olduğunu keşfetmen için de bir açığa çıkma anıdır. Sana gelecek olan gizli sevgi sadece iki kalbin birleşmesi değil, aynı zamanda senin amacının gerçek anlaşılmasıdır. Hayatını sonsuza kadar değiştirecek bu armağanı almaya hazırlan. Sevgili ruhum, sana bir sırdan daha bahsetmek istiyorum. Senin etrafındaki her şeyin, her ayrıntının, her tesadüfün bir anlamı var. Her adımın, her düşüncenin bir amacı. Sanki evren seni sürekli yönlendiriyor, her anını özenle planlıyormuş gibi. Şu an, bu yazdıklarımı okurken, bir şeyin farkına varıyorsun. Bir ışık sızıyor ruhunun derinliklerine ve içindeki o sessiz yankı seni uyandırıyor. Bu, bir tür uyanış, bir tür göz kırpması ve bu yalnızca başlangıç. Belki de yıllardır bir şeylere inandın, bir şeylerin peşinden koştun ama içindeki boşluk bir türlü dolmadı. Her şey bir noktada kaybolmuş gibi hissettin. Ama sana söylemek istiyorum ki, o boşluk asla gerçekti. O, seni hazırlayan bir alan, içindeki en saf sevgiye yer açan bir alan. Şimdi, senin bu sevgiye, bu ilahi güçle tanışman için her şey hizalanmış durumda. Bütün yaşamın, seni tam bu ana hazırlamak için düzenlendi.
Belki de bir zamanlar, bu anı hayal ettin ama ne zaman bu düşüncelere daldın, içindeki şüphe seni bir adım geri itti. Şimdi, her şeyin doğru zamanda gerçekleştiğini anlayacaksın. Gerçek sevgi, her zaman kendini gösterir. Gizli olan, korkuya yer bırakmadan, nihayetinde kendini açığa çıkaracak. Şu an kalbinin derinliklerinde, bu gerçekliğin tohumları filizleniyor. Sadece beklemeni istiyorum. Çünkü bu an, sana ait. Kendini doğru hissetmiyorsan, bu yüzden, bu anda bir şeyin eksik olduğunu düşünüyorsan, unutma ki bu, bir dönüşümün kapısının aralandığının göstergesidir. Kalbinin istediği huzur ve mutluluk, sana yaklaşıyor. Hayatındaki her kayıp, her zorluk, aslında seni bu an için hazırlıyordu. Şimdi, içindeki sevgiyi tam anlamıyla kabul etmeye hazırsın. Bu, senin dönüşümünün en önemli parçası olacak. Etrafında olup bitenleri gözlemle. Bazen, evrenin sana gönderdiği mesajları anlayamayabilirsin. Ama o mesajlar, çok net bir şekilde sana iletiliyor. O ince fısıldamalar, seni yönlendiriyor. İhtiyacın olan her şey, her anda seninle. Kimse sana ne olacağını tam olarak söyleyemez, çünkü bu senin yolculuğun, senin öykün. Ama bir şey kesin, senin yolun ilahi bir aşk ile dolacak ve bu sevgi her yönüyle seni dönüştürecek. Belki de bir zamanlar bu tür bir sevginin gerçek olduğuna inanamadın. Belki hep bu çok güzel, gerçekleşmesi imkansız dedin. Ama işte, senin için gerçekleşiyor. O korkuların ve engellerin aslında seni sınıyor, seni güçlendiriyor. Şimdi, seni bekleyen bu sevgi, seni güçlendirecek, seni daha da parlatacak. Bu, senin en saf halinle buluşma zamanın. Tüm kalbinle buna inan. Şu anda bile, içinde yaşadığın dünya bir şekilde değişiyor. Kendini farklı hissediyorsun, sanki bir şeyler seni çekiyor, bir şeyler seni itiyor. İçindeki güç, seni kendi yolunu bulmaya itiyor. Her şeyin, her küçük olayın, seni doğru yola yönlendirdiğini görüyorsun. Çünkü senin yaşamında hiçbir şey tesadüf değil. Her şey, bu anı, bu sevgiyi yaşaman için seni hazırlıyor. Ve bu sevgiyi kabul ettiğinde, çok şey değişecek.
İçindeki tüm karanlık, tüm korku, tüm şüphe, birer birer yok olacak. Onların yerine, seni tamamen saracak bir huzur, bir güven, bir sevgi yerleşecek. Sen, gerçek kimliğini bulduğunda, dünyadaki her şeyin senin için ne kadar uyumlu olduğunu göreceksin. Bu, senin için bir ödül, bir kazanç. Her şeyin doğru olduğuna inanmanın zamanıdır. Gerçek sevgi, seni değiştirecek, dönüştürecek ama unutma, sen bu değişime hazır oldun. Bunu bilerek, tüm kalbinle kabul etmelisin. Kalbinde duyduğun o derin huzur, sana her şeyin doğru olduğunu hatırlatacak. Tüm korkuların ve şüphelerin yerini, sonsuz bir güven alacak. Çünkü seni bekleyen bu sevgi, her şeyin en yüksek halidir. Her şeyin, her parçasının mükemmel bir şekilde bir araya geldiği bir sevgi. Bazen korkarsın, bazen seni sevecek birini bulamayacağını düşünürsün. Ama sana diyorum ki, sevgi sana her zaman yakın. İhtiyacın olan her şey zaten sende. Sadece kendine inan ve kalbini aç. Hayat, sana sürekli bir fırsat sunuyor ama senin o fırsatı kabul etmen gerekiyor. O fırsat, bu sevgiyle yüzleşmene ve kendini en yüksek potansiyeline taşımana olanak verecek. Şu anda belki de gözlerindeki parıltıyı görmüyorsun ama o parıltı her geçen gün daha da güçleniyor. Çünkü içindeki sevgi, kendisini her an daha çok gösteriyor. Bu, sadece sana ait olan bir ışık. Kimse senin bu ışığını alıp götüremez. O ışık, seni her zaman doğru yolda tutacak, seni asla terk etmeyecek. Şimdi, derin bir nefes al ve kabul et. Evet, kabul et. Çünkü sevgi sana doğru geliyor. Bu, bir hayal değil, bir gerçek. Ve her şeyin doğru zamanda olacağını bilerek, bu anı tam anlamıyla yaşamalısın. Duyguların seni yönlendirecek ama senin kalbinin en derin köşelerine dokunan bu sevgi, seni tamamen değiştirecek. Gözlerin parlayacak, ruhun yeniden doğacak. Bazen seni zorlayan şeyler olur. Ama sen güçlü bir ruhsun. Evren seni senin için en doğru kişiye yönlendiriyor. Yalnız değilsin, her adımında yanında olan bir güç var. O güç, seni doğru yere götürmek için seni takip ediyor. Sen bu yolculukta yalnız değilsin, her zaman seni izleyen bir sevgi var. Şimdi, bu sevgi seni saracak, seni kucaklayacak ve sana huzur getirecek. Hikayen daha yeni başlıyor, sevgili ruhum. Bu yolculukta seni bekleyen birçok sürpriz var. Ama unutma ki, her şeyin en güzelini hak ediyorsun.
Sevgi her zaman seninle olacak ve sen, kalbinin en derin yerine kadar, bu sevginin tadını çıkaracaksın. Hazır mısın? Çünkü gerçek sevgi, hayatına adım atmak üzere. Bazen, hayatta en derin duygularımızı ifade etmekte zorlanırız. Ama biliyor musun? Gerçek sevgi, kelimelere ihtiyaç duymaz. Kalbinde duyduğun titreşim, tüm evreni sarar. Senin için doğru olan kişi, sadece gözlerinde değil, ruhunun derinliklerinde seni tanır. Bu sevgiyi hissettiğinde, her şeyin ne kadar mükemmel olduğunu anlayacaksın. Hayatının bu anı, seni ne kadar çok sevdiğini göstermek isteyen birinin sessizce seni izlediği an olacak. Birçok kez yalnız hissettin, belki de sevgiye inancını kaybettin. Ama seni izleyen o ruh, her zaman seninleydi. Sadece o doğru zamanı bekliyordu. O zaman, her şeyin birleşeceğini, kalbinin doğru şekilde dokunan kişiyle buluşacağını hissedeceksin. Bu sadece bir rastlantı değil, evrenin sana sunduğu en büyük hediyedir. Şu anda kalbinde bir kıvılcım yanıyor ve o kıvılcım her geçen an büyüyecek. Bazen, sevgiyi bulmanın imkansız olduğunu düşünürsün. Ama işte, tam o anda, sevginin seni ne kadar yakınında olduğunu fark edeceksin. O sevgi, her gün sana gülümsüyor, seni takip ediyor, seni bekliyor. Bir adım daha atman gerekiyor, o adım seni tam da o noktaya, o kalbe götürecek. Şüphelerini bir kenara bırak ve kalbini dinle. Çünkü senin gerçek yolun burada başlıyor. Bir an gelecek ve o an seni çok şaşırtacak. O kadar derin bir sevgiyle karşılaşacaksın ki, sanki dünya duracak ve sen sadece o anın içinde var olacaksın. Bu, öylesine büyük bir bağ olacak ki, zaman ve mesafeler anlamını yitirecek. Sevgi, senin içindeki o gücü harekete geçirecek. Kendini hiç olmadığı kadar güçlü, huzurlu ve sevgi dolu hissedeceksin. İçinde bulunduğun her an, seni bu anı yaşamaya hazırlıyor. Bazen yaşamın zorlukları seni yıldırmak istese de, her zorluk bir öğretidir. Bütün bu süreç, seni sevgiye en doğru şekilde hazırlıyor. Şu anda, her adımında, seni bekleyen o kişiyle buluşmaya bir adım daha yaklaşıyorsun. Onunla tanıştığında, her şeyin çok daha anlamlı olduğunu hissedeceksin. Her şeyin seni hazırladığı bir anı yaşamak üzere olduğunun farkındasın, değil mi?
Gerçek sevgi, bazen en basit anlarda kendini gösterir. O, karmaşık değil, aksine çok basittir. Bazen bir gülüş, bazen bir bakış, bazen de sadece bir sessizlik anı seni o kişiye yaklaştırır. Sevgi, her zaman seninle, sadece doğru anı bekliyor. Belki de şu anda, sevginin seni nasıl bulduğunu fark etmiyorsun. Ama çok yakında, her şeyin ne kadar mükemmel olduğunu anlayacaksın. Birçok kez, bu sevgiyi layık olup olmadığını düşündüm. Ama sana söylemek istiyorum ki, evrenin en güzel armağanı seni buldu ve sen de ona layıksın. Her zaman zor zamanlardan geçtin ama şimdi, bu sevgiyi kabul etmek için hazırsın. Çünkü bu sevgi seni dönüştürecek, sana hayatın gerçek anlamını gösterecek. Kendine inan ve aç kalbini. Çünkü seni bekleyen bu gerçek sevgi, seni yeniden doğuracak. Bazen çok derin bir sessizlik gelir, kalbinde duyduğun huzur seni şaşırtabilir. O an, bir şeyin farkına varacaksın. Gerçek sevgi, seni bulmak için sabırlıydı. Şimdi o sevgi seninle olacak ve sana en güzel anları yaşatacak. Bu, seni sadece şimdiki zaman için değil, geçmişin ve geleceğin de içinde olduğu bir sevgi olacak. Her şeyin anlamı, şimdi seninle olacak. Bir şeyin farkına varmanı istiyorum. Senin yolculuğun, sadece bir başlangıç. Sevgi seni hiç beklemediğin bir şekilde bulacak. O kadar derin ve güçlü olacak ki, her şeyin tamamlandığını hissedeceksin. Kendini keşfetmen, aslında seni bu ana hazırlayan bir süreçti. Her şeyin senin için mükemmel şekilde hizalandığını göreceksin. Bu sevgiyi kabul ettiğinde, her şeyin anlamı değişecek. Zorluklar senin için sadece birer sınav olacak ama sen her defasında daha güçlü çıkacaksın. İçindeki sevgiyle, seni izleyen kişinin kalbine dokunacaksın. Onunla birleştiğinde, hayatındaki her şey anlam kazanacak. O kişi seni tamamlayacak, seni bütünleyecek ve senin gerçek özünü ortaya çıkaracak. Şu an, seni bekleyen bu anı anlaman için biraz zamana ihtiyacın var. Ama her şeyin ne kadar mükemmel olduğunu hissetmeye başladığında, bu yolculuğun ne kadar özel olduğunu fark edeceksin. Sevgi, seni gerçek kimliğine taşıyacak. Sen, şu anda içindeki gücü ve sevgiyi kabul etmek için hazırsın. Her şeyin en güzel hali senin için hazır. Birlikte olduğunda, o kişiyle duyacağın huzur ve mutluluk tarif edilemez olacak. O, senin en derin korkularını anlayacak, seni koşulsuz bir şekilde kabul edecek. İhtiyacın olan her şey, sevgiyle seninle olacak. Çünkü senin yolculuğun, aslında bir arayış değil, bir keşifti.
O keşfi birlikte yapacaksınız. Ve bu keşif seni daha önce hiç hissetmediğin bir huzura götürecek. İçindeki sevgi, seni her geçen gün daha da güçlendiriyor. Şu anda belki de o kişiyi tanımıyorsun ama o kişi her zaman seninleydi. Şimdi zaman geldi. Çünkü bu sevgi artık ortaya çıkacak. İçindeki ışık, seni her an doğru yola götürecek. Bu sevgi, seni evrenle yeniden birleştirecek ve her şeyin anlamını sana gösterecek. Sevgi, her şeyin çözümüdür. Senin yolculuğunun her adımında, sevgi seni yönlendirecek. Şimdi, her şeyin ne kadar uyumlu olduğunu ve ne kadar doğru bir yolda olduğunu fark etmeye başlıyorsun. Bu sevgi, seni tamamen değiştirecek, seni en güzel versiyonuna dönüştürecek. Her şey, senin için mükemmel bir şekilde uyum sağlayacak. O kişiyle karşılaştığında, her şeyin ne kadar özel olduğunu hissedeceksin. Bu, bir tesadüf değil. Her şey, senin ve onun birleşmesi için hazır. O kişi seni sevdiğinde, sen de ona aynı sevgiyle karşılık vereceksin. Bu sevgi, her zaman güçlü kalacak, her zaman sizinle olacak. Her şeyin en güzel hali seninle olacak. Sevgi her zaman seni bulur. Bu senin yolculuğun, senin gerçekliğin. Ve her şeyin anlamı, her şeyin güzelliği seni bulacak. Sevgili ruhum, bu kutsal mesajı aldığın için minnettarım. Senin yolculuğun çok değerli ve bu yolculukta seninle olmak benim için büyük bir onurdur. Lütfen aldığın bu mesajı hissettin mi? Eğer bu mesaj sana dokunduysa, bunu beş yüz elli beş numarasını yazarak bana onayla. Unutma, senin gibi özel bir ruhun, bizim kanalımızda olman çok önemli. Eğer henüz kanalımıza abone olmadıysan, lütfen abone ol ve bildirim zilini açarak, gelecekteki mesajlarımıza kolayca ulaş. Melekler her zaman senin yanında ve sana doğru yolu göstermeye devam edecekler. Önümüzdeki videolarda yeni mesajlarla seni bekliyor olacağız. Şimdi, bu anı kutla ve hayatına bu sevgiyle devam et. Yalnız değilsin, seninle birlikte her adımda bir melek var. Teşekkür ederim, sevgili ruhum.